Değerli Kozbaysan Gayrimenkul izleyicilerimiz, değerli müşterilerimiz, efendim yazın artık ilk deniz tarafındaki çekimlerimize başladık. Ocak ayındayız ama hava iklim şartları malumunuz hepinizin bildiği gibi. Açıkçası kışı hiç şu an yaşamıyoruz. İlkbahar havası var havada, yazın habercisi var. Efendim bu senede fırsatlık, özellikle denize yakın yerler sunmaya devam ediyoruz. İzleyicilerimiz, Balıkesir Gönen ilçesindeyiz. Gönen'in gözbebeği sahilinde Denizkent'teyiz. Denizkent'te Çifte Çeşmeler mevkisinde. Hemen bulunduğum noktada efendim sol tarafımda, şu soldaki yapının az ilerisinde 4 tane arsamız var. Bitişik birbirlerine 290'ar metrekare bunlar. Her bir arsa ortalama 300 metrekare izleyiciler. İki kat imarlı, imar hakkı iki kat olan, ortalama 120 metrekare villa yapabileceğimiz, imara açık, herhangi bir sorunu olmayan, tapusu temiz olan izleyiciler, hemen satışa hazır olan parselin efendim bir arsamızın fiyatı 85.000 lira. Özellikle son zamanlarda bize abi kardeş, iki kardeş veya iki arkadaş bitişik olarak parseller arıyorlardı. Onlar için de fırsatlık bir yer. Denize buradan ortalama 1 kilometre mesafedeyiz bulunduğum yerden. İlçe merkezine Gönen'e de 25 kilometre. İlerisinde de 1,5 kilometrede bütün imkanlar var. Alışveriş noktası, marketi, lokantası vesaire. İzleyiciler. Şöyle bir yerimizi görmeye çalışalım. Fırsatlık yer izleyiciler. Fiyat 85.000 lira, cüzi pazarlık var. 300 metrekare iki katı imarlı arsamız. Buyurun efendim, şöyle bir bakalım yerimize. Değerli izleyicilerimiz, şimdi efendim hemen ana yoldayım şu an. Denize 1 kilometre mesafemiz burası plaja. Bakın bu taraf deniz tarafımız efendim. Yapı yaptığımız zaman da ikinci kattan denizi görüyoruz. Şu an önümüzdeki o sazlık alan sadece görüntüyü biraz kapatıyor. Fakat bunların da temizleme ile ilgili belediyenin ciddi girişimleri var. Ağırlıklı olarak buralara bayağı bir çalışmaları var. Bizim bölgemizin seçim vaadiydi aynı zamanda izleyiciler. Şimdi arsaların olduğu yere doğru gidiyorum.
Bulunduğum bu gittiğim yol resmi yol efendim. Burada imar yapacağımız zaman ruhsatı alıyoruz. Ruhsatı aldığımız zaman da hemen bu önümüzdeki cephe olduğumuz yolu da belediyeden gelip düzeltiyorlar izleyiciler. Bunu da detay olarak size söylemek istedim. Bakın efendim, bizim 4 tane arsamız bu yola cephe olaraktan şu ikinci direğe yakın mesafede başlıyor efendim. Bu ikinci direğe yakın mesafeden başlıyor. Bu birinci ile ikinci direk arası izleyiciler. Arsalarımızın başlangıcı sondaki direğe kadar 4 tane arsa. Toplamda 1200 metrekareye tekabül ediyor. Tek tek verebiliyoruz efendim bu arsalarımızı. Adet fiyatımız 85.000 lira izleyiciler. Hemen burada sıralı 4 tane arsamız var efendim. Burası da zaten resmi yol. Böyle baktığımız zaman etrafımızda yeni komşular, özellikle bu sene bayağı bir buraya yapılar yapılacağını düşünüyorum. Çünkü bayağı bir yerler de burada biz sattık. Bölgede satıldı efendim izleyiciler. Güzel bir yer. Yazın başındayız izleyiciler. Fiyatı da cazip. Bakın burada da bir komşu yapmış. Bunlar yeni yapılan yapılar. Burada tek kat yapılmış efendim. Buyurun gelin bu güzel arsamızı size verelim izleyiciler. Gönen Denizkent Çifte Çeşmeler mevkisindeyiz. 290 metrekare yer. 85.000 lira. Hoşça kalın, sağlıkla kalın efendim. Bizi izlemeye devam edin. Size fırsatlık yerler sunmaya devam edeceğiz.